Ben yukarıda volkanlara vururken aşağıda NPC'leri kesecekler. Bana şey bıraksalar yeter. 3 tane kemik bıraksalar yeter. Şimdi ben önce şu aşk meyvemi bir yiyorum arkadaşlar. Ben çünkü bugün aşk meyvesi kullanmaya söz verdim. Volkan görevini en sevdiğim meyveyle yapacağım. Kısmet bugüneymiş lan. Yiyorum.
Eating fruit.
Yeah. Oy. Flamingo ile uçacağım. Uçarken işte adanın o şey patlama yerine geldiğimde şunları atacağım. Şöyle geleceğim mesela. Z, X, C. Bunlarla volkanları patlatmaya çalışacağım. Hadi. Hadi geliyor ada. Şu anda ada karşımızda çıkması lazım arkadaşlar. Artık normalde burada hemen çıkıyor bakın. Gerçekten adanın şu anda karşıda çıktığını görebiliyorum. Hani orada palmiye şeyler çıkıyor ya böyle. Neydi o? Volkanik şeyler çıkıyor ya.
Lan karşıda, ada karşıda.
Bir şekilde buraya gelin oğlum. Oh. Lan terör şark var hala. Oğlum bu bizi gelip öldürmesin burada. Tamam, ben şimdi hemen arkadaşlar yukarıya çıkıp şu adada volkanlara vuracağım. Dur lan dur, heyecanlandım. Bir anda adayı bulduk manyak gibi ya. Bak buna vuracaksın. Gördün mü? Ben oraya vuramadım mı? Heh. Bak orası patlatıyorsun orayı. Bunlar aşağıda NPC'leri kesiyor. He. Başkaları patlatıyor. He, anladım. Ben o yüzden göremiyorum. Bak şurada da çıktı. Şimdi görüyorum bak. Tamam. Tek attım. Aga aşk meyvesi ben diyorum bak. Flamingo ile uçarak orada vuracaksın oraya, tek attım, gördünüz mü? Hemen patladı. Tamam, çok güzel. Bunlar hala kesiyor değil mi? Şu an kemik düşmüyor. Etkinlik bitince düşecek kemik. Ben de biraz vurayım. Ben de vurayım, ne olacak ki? Vay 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 vay, çok iyi çok iyi. Zaten sanırım arkadaşlar 2,5 dakika sürecek bu böyle. Bu etkinliğin bitmesine daha 2,5 dakika var değil mi? %15'te bak. Volkanın baskısı var ya yukarıda. Pressure dediği. Diyelim ki oraya %30 oldu. Bir volkan patlattığın zaman 15'e düşüyor arkadaşlar yani.
Bak yine çıktı orada. Şu an mesela %20, 21 oldu. Bak attım düştü, gördünüz mü? %8'e düşürdüm. Tek atıyor şey. Ben şurayı patlatayım. Ben volkancıyım baba. Ben tek atarım. Tık. Aşk meyvesiyle tık diye atarım aga. Bu arada etkinlik bitecek az sonra. Ben yavaştan aşağıya doğru da ineceğim. Çünkü kemikleri kaçırmak istemiyorum. Bana bırakın ha. Hepsini almayın. Şimdi kemik gelecek burada bir yerlere. Abi ben aman ha. Ben flamingoma bineyim de ne olur ne olmaz. <laughs> Oh be. Nerede baba kemikler? Aha yumurta çıkmış la. Ha bunlar mı kemikler? Tamam la. Tamam tamam pardon. Oha oha kaç tane oğlum bu kemik? Tamam lan bunlar bana yeter ya. Arkadaşlar bu ne kadar çok kemik. Abi şurası patladı, oraya ateş ettim. Aşağıda kestiler bir falan, kemik düştü falan. Oğlum çok güzeldi lan. İşte bak oyuna kızıyoruz. Blox Fruit'e bazen küfür ediyoruz ama yapınca da çok güzel insanı mutlu ediyor yani. Adanın etrafında aa Hunter çok güzel söyledin lan. Hunter sen bazen gerçekten gerçekten çok iyi şeyler söylüyorsun lan bazen. Doğru diyorsun, burada bir de NPC var lan. Bu adam işte şey veriyor. Yeni silahları falan veriyor. T-Rex Skull 8 tane bone, 5 tane de dragon şeyle bu T-Rex Skull'u craftlayabiliyorsun. Dino Hu var bir de, bak bu çok güzel bir şeydi. 25 tane kemik, 10 tane tusk. Oo, bu çok zormuş la. Bu tuskları düşürmek kemikten daha zor. <laughs> Vampir dişi değil bunlar. Ve bu arada artık siyah kemeri alıyorum. Dojo Trainer ver lan artık onu bana. Senin yüzünden bir sürü işe girdik. Ryuto Itai'yi alıyorum. Ve aldım. İşte bu kadar. 1500'de fragment verdi. Şimdi diyor Dragon Wizard'la konuşabilirsin. Oo. Nerede lan o siyah kemer? Tak şunu, tak şunu. Vay vay. Güzel oldu ha. Bak mesela şu kolyeyle yakıştı. Yok şimdi şeyle konuşacağım. Zaten Dragon Wizard'la bununla konuşacağım ben. Bakalım neymiş bu Dragon Tether dediği. Dragon Tether'i öğrenmek ister misin? Dragon yumurtalarını toplayabilirsin. Artık mesela adaya tekrar gittiğimde ben de Dragon yumurtalarını toplayabileceğim. Onların içinden mesela Dragon Fruit çıkabilecek. Ve şimdi Draco ırkı için bakın. Artık yeni ırk olan Draco ırkı için şu anda bir şey açıldı. Bir tane ejderha yumurtası bul. Yani deminki adadan hani top alıyorduk ya. Bir tane bul bana getir diyor. Sana yeni ırkı öğreteceğim falan diyor yani.
Şimdi yeni görevimiz bu adam için bir tane yumurta almak. Yani o adayı tekrar spawnlamamız gerekecek. Yaparız. Bir kere daha spawnlarız. Zaten çünkü burada artık öğrendik. Şu adayı çok kolayca bulabilirsek gerisinde sıkıntı yok. Gerisi çok basit. Önemli olan sadece adayı bulabilmek. Dojo Trainer ne söylüyor? Tamam, benimle işim bitti diyor. Hunter ne diyor? Dragon Heart. Bak mesela şu anda yeni kılıç için kemik lazım. Ember lazım. Bir de ateşli bir yumurta lazım. Dragon Storm dediği neydi? Buna da iki ateşli yumurta lazım. Ateşli yumurta nasıl oluyor? Lan bunlar çok kolay ya. Bu adayı spamladıktan sonra bunların hepsini alırsın oğlum. Ateşli yumurta zaten Dragon Egg. He, yani o normal ejderha yumurtası onlar değil mi? Tamam. Anlamışım, anlamışım. Abi Dragon Storm çok güçlü diyor. Zaten aga bir şey yok ki, bak şöyle. Evet, toplamda 4 tane yumurta lazım. 4 kere ada yapmana bile aslında gerek yok. Hani oradaki kişileri çok güzel seçersen bütün yumurtaları bana bırakır mesela. Bütün kemikleri de bana bırakırsa <laughs> o zaman olabilir. 4 tane yaparsın abi, basit, ben solo yapabiliyorum. Yaparız ya. Önemli olan bu kemeri almak da abi. Ben şimdi bir de ilk defa yaptım adayı. Yine bence güzel yaptım oğlum. Çıktım oradan tek attım bütün volkanlara. Şimdi evet, Discord'a geleceğim. Bu yayın zaten şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Discord'a geliyorum. Hadi arkadaşlar, sizleri öptüm. Tekrar yayınlarda görüşürüz. Sakın sakın adaya tek başınıza gitmeye çalışmayın. Okey mi?